Rüyada çakı görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Çakı görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada çakı görmek. Çakı rüyada çakı görmek, kötü söze delalet eder. Rüyada birisinden bir çakı aldiginizi görmek, ondan kötü bir söz isiteceğinize, birisine bir çakı verdiğinizi görmek, bunun aksine, bir çakı ile bir meyveyi kestiğinizi görmek, bir sevdiğinizle. Devamını, rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.